Gerçekten çok keyifli bir iş. Mutlaka tavsiye ediyorum. Moskova'daysanız bu deneyimi yaşayın. Moskova'dan herkese selamlar. Bir iş adamı arkadaşım aradı, dedi ki her zaman Moskova'yı övüyorsun. Moskova'da önemli olan senin ne alabildiğin, şehrin ne verdiği değil. Bana bugün Moskova'da yapabileceğim en ilginç şeylerden bir tanesine götürür müsün? Bütün masraflar benden dedi. Ben de tamam dedim. Onu öyle bir yere getirdim ki birazdan gelecek. O da şaşıracak, siz de şaşıracaksınız. Çünkü Moskova'da kendiniz tekne kiralayarak, kendiniz kullanarak tekneyle Moskova nehrinde hemen hemen Moskova'nın en merkezi yerlerini gezebiliyorsunuz. Bugün hem arkadaşım İlker'le hem de sizlere bu turu göstereceğim. Hazırsanız zaman kaybetmeden hemen gidelim. Evet, ilk defa bir tekne deneyimi yaşatacağım İlker'e. Çünkü daha önce hiç binmemiş, daha doğrusu kendisinin <laughs> kullandığı bir tekneye binmemiş. Jenya şu anda bize nasıl kullanacağımızı ve hangi güzergahı takip edeceğimizi gösterdi ve gerekli uyarıları yaptı. Birazdan yola çıkacağız. Tabii üstümüze can kurtaranları alacağız çünkü unuttuk. <laughs> Buradan yola çıkacağız. Bu şekilde Moskova Nehri'ni takip edeceğiz. Burada Dom Muzika'nın yanından bu şekilde bir kanaldan tekrar Moskova Nehri'ne çıkacağız. Burada 1. Pötr heykeli var. Şurada Kurtarıcı İsa Katedrali, Kremlin'in orada. Şurada bizim ofisin önünden geçtikten sonra tekrar böyle ilk noktamıza geleceğiz ve turu tamamlamış olacağız. Evet, Jenya bize şu anda nasıl çalıştıracağımızı gösterdi. Burada aynı araba sisteminde olduğu gibi buradan kontağı açıyoruz. Sonra şuradaki kolla ileri ve geri, yine araba direksiyonu gibi sağa çevirdiğiniz zaman sağa, sola çevirdiğiniz zaman sola doğru gidiyorsunuz. Burada da hız göstergesi var. Bize Moskova kanalından giderken maksimum 30'la geri kalan diğer 80 ile gidebileceğimizi gösterdi. Birazdan yola çıkacağız. Artık herhalde kursumuzu aldık. Belki de bir tur atarız beraber. Şu anda bana hızlandırılmış kurs veriyor. Önümüzü de açtık.
А тут посередине.
İlker'i almaya gidiyoruz.
Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Orada başka insanlar da var, görüyorsunuz, onlar da kiralıyorlar. Şu anda onlar da bizimle birlikte tura çıkacaklar. Kimisi ailesiyle geliyor, kimisi sevgilisiyle geliyor. Yeleğimizi de aldık. Güvenliğimizi de sağladıktan sonra buradan
Присаживайтесь.
kendimi güvenli hissediyorum. <laughs>
И плавненько назад сейчас уходить будем. В ту сторону уходим, плавненько все смотрим, налево, направо.
Evet.
И время засекаем. Дальше.
Dönüşümüzü aldık. Evet, tekne kullanmaya başladık. Evet, İlker'i getirdik gezdirmeye. İlker artık direksiyona geçti. Daha doğrusu dümene geçti. Bize hiç dümeni teslim etmiyor. Zevkten dört köşe. <laughs> Surata bakar mısınız?
Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, Moskova'da gerçekten yapabileceğiniz birçok şeyden bir tanesi Moskova Nehri'nde tekneyle gezmek. Çok kısa bir öğrenme aşamasından sonra kendi başınıza bu şekilde aldığınız tekneyi Moskova Nehri'nde kullanabiliyorsunuz. Biz de şu anda bizim ofisin oradan Kremlin'in yanından geçerek güzergahımızı tamamlayıp tekrar geri döneceğiz. Gerçekten inanılmaz keyifli. Bugün Moskova'da hava da çok güzel. Dolayısıyla bu güzel görüntüleri sizler için çekiyoruz. Umuyorum ki sizlerin de çok hoşuna gidecek. Ben sonradan bu videonun alt kısmına bu tekneleri nereden kiralayabileceğinizi ve nasıl kullanabileceğinizi de gösteren bir link koyacağım. Umuyorum sizin de hoşunuza gidecektir. Biz çünkü şu anda gayet keyif almaya başladık. Bir de küçük kaza yaşadık gerçi. Drone'umuz bizi terk etti. Pili bitiyordu, az kalsın suya inecekti ama İlker'in üstün çabaları sonucunda drone'umuzu sağ salim teslim aldık. Şimdi Moskova Nehri'nde ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, tekneleri de solluyoruz.
Kaptana bir el sallayalım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir iş. Mutlaka tavsiye ediyorum. Moskova'daysanız bu deneyimi yaşayın. Tekneye binince insanın haliyeyi, ruhiyeti değişiyor. <laughs> Gerçekten teknedeki sürat insanın psikolojisini çok değiştiriyor. Bizde de öyle oldu. Moskova Nehri'nde böyle manzarayı tekne kullanarak izletiyorum size. Böyle de bir güzellik yapayım size. Arkadaşlar bunu kullanabilmek için çok ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu sağlayan bazı internet siteleri var. Ben bu videonun altına linkini de koyacağım. Moskova'da yaşıyorsanız gelip rahatlıkla kendi bütçenize göre tekneyi kiralayıp 1,5 saat veya 3 saatlik opsiyonları var. İstiyorsanız iki güzergah var. Bir uzun güzergah var 3 saat süren, bir de kısa güzergah var. Seçip ona göre Moskova Nehri'nde tur atabiliyorsunuz. Biz de şu anda kendi ofisimizin yanından geçeceğiz. Birazdan çok meşhur Zaryadi Park'ın yanından ve sonrasında Kremlin Sarayı'nın yanından geçeceğiz. Burada çok trafik var ya. Evet.
Невозможно потерять и не
<laughs> Прыгать, прыгать. <laughs> Zıpla dedim. <laughs> Tabii filmlerde oluyor öyle bir şeyler. Evet.
Siyahmetciğim sudan alırdın ya.
Şu anda tam bizim ofisin önünden geçeceğiz birazdan. Ofisimizin binasını görüyorsunuz. Canlı yayın yaptığımız yer. Bir de nehirden gösterelim istedik. Aslında bütün amacımız buymuş diyormuşum. <laughs>
Söylesene karaoke yazan bir üst balkonu o balkon.
Evet. Gördüğünüz şu beyaz bina bizim ofisimiz. İkinci balkondan sürekli yayınlar yapıyoruz. Burada sağ tarafta da Kremlin Sarayı'nı göreceksiniz. Şimdi yanından geçeceğiz. Önümüzdeki teknenin geçmesini bekliyoruz ama sollayabiliriz galiba. Biraz sürat yapalım. İlker çek bunu da çek. Bak nasıl solluyorum. Bak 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 bak.
Ve Siyamend Moskova'da ilk cezasını geldi.
Evet.
İlk cezayı Kremlin'de geldi.
Kremlin Sarayı'nın yanından geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten inanılmaz bir keyif. Yani daha önce yapanınız var mı bilmiyorum ama ben bunu sık sık tekrarlıyorum. Bugün de iş adamı arkadaşım İlker, Moskova'da yapabileceğimiz en ilginç şey ne diye sorduğunda tereddütsüz tekne kullanalım dedim. Zaten o da şu anda ağzı kulağında <laughs> görmüyorsunuz onu, kameramanlık yaptırıyorum ama şu anda Kremlin Sarayı'nın yanından geçiyoruz. <laughs> İnsanlar çok sıcakkanlılar. Yani gördüğünüz gibi el salladığımız herkes karşılık veriyor. Teknenin ve trenlerin insanların üzerinde böyle bir etkisi var. Ama araçta aynısını söyleyemem. İlker, dalgalara kapılıyoruz. Ters ışık var ya, bizim dönerken daha iyi çekecek. Baksana, dönüş alabiliyor muyuz?
Dön, korkma ya. Ses gelir.
Araç var mı?
Dön, ses gelir. Dön, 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 dön. Dön, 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 dön. Geliyor.
Evet, şimdi de geri dönüş aldık. Dönüşümüzü bu şekilde buradan yaptık. Evet arkadaşlar, yaklaşık 45 dakikadır Moskova Nehri'nde ileri doğru geldik. Şimdi dönüş yoluna doğru yöneldik. Birazdan yine Kremlin Sarayı'nın yanından geçerek Kremlin Sarayı bu sefer solumuzda kalacak. Biniş noktamıza doğru ilerliyoruz. Gerçekten inanılmaz keyifli bir aktivite. Şu anda kural ihlal ediyorum. Bakalım ceza kesilecek mi bize? Amca selam sana da. Sağdan sağdan, sağdan sağdan herkese el sallıyoruz. Şu trafikte az beklemedim. Lütfen çek şurayı, lütfen çek. Arkadaşlar, şu gördüğünüz köprünün üzerinde inanılmaz derecede çok zaman harcadım. Trafik durdu mu 1 saat, 2 saat içten bile değil. Şu anda altından büyük bir keyifle geçiyorum. Trafiğe takılmadan hem de. Demin bahsetmiştim size. Bu teknelere bilet alarak, yemekli tekneler bunlar. Bunlarla gündüz veya gece gezebiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz, içecek alabiliyorsunuz. Bunlar da Moskova Nehri'nde tur atıyorlar.
Evet, İlker'le beraber yolculuğumuza devam ediyoruz.
Şu anda arkası dönük kullanıyor. Yani bakmadan. <laughs>
Bakmadan kullanıyorum, evet.
Bu arada mikrofona doğru konuşuyor.
Moskova'da böyle bir deneyim yaşadık. Çok keyifli. Tavsiye ediyorum sizlere de. Artık yolculuğumuzun sonuna doğru geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Ve abonemiz değilseniz de mutlaka abone olun. Rusya ile ilgili, Moskova ile ilgili sınırsız bilgiye ulaşmak istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.